Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu açacağım. Aslında P K X D hesabındayım ama e, bunu bulamıyordum. Bunu çekecektim size ama si şimdi size göstereceğim. Yani çekeceğim. Şimdi burada Kuromi, Rakiti, My Melody, Kiki, Lala ve Cinnamoroll yazıyor. Hangisi diyoruz. Şimdi bir tane yazalım. Evet, kalemimizi aldı. Ben Kuromi diyorum çünkü en sevdiğim. İnşallah Kuromi çıkar. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi açıyorum.
Aşk.
Çok özür dilerim. Şimdi işaretledim Kuromi'ye. Şimdi çevirelim ve açalım bakalım. İçinde başka bir şey var mı? Yok. İçinde başka bir şey yok. Çıkarttım. Aha. Bak. Bu birmiş ama ben bunu en son açacağım. Bu üç. Bu da iki yani. Bakalım bu neymiş. Aa, böyle bir şey çıktı. Şöyle arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Hadi bakalım. Aa, çok çirkin olmuş. Neyse. Böyle bir şey çıktı mı? Aa, Kuromi. İnşallah öyledir yani. Açalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kuromi de çok kötü paketlenmiş. Neyse. Ay, şuna bakın. Şöyle göstereyim ben size. Buralar çok dolu değil ama. Şöyle koyalım. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum çünkü yani zaten sondaydı. Neyse arkadaşlar, ben bu videolar için bu kadar uğraşıyorum ama siz beğenmiyorsunuz. Lütfen beğenin. Ben çok üzülüyorum lütfen. Sizi çok seviyorum. Bu kalp size gelsin. Bay bay.